Merhaba toprak ve tohum dostu arkadaşlar. Tam bir ay önce dokuz Mayıs'ta toprağa indirdiğimiz fasulyelerimiz bunlar. Paylaşımını yapmıştık o gün. Seyrettiğinizi tahmin ediyorum. Hava şartlarından dolayı toprağa ekemedik tohumları da dışarı torf içerisinde çimlendirdik. Çimlenmiş fasulyeleri toprağa aktarmasını yapmıştık. İlk defa deniyorduk. Kökler hasar görür mü? Kök toprakla öpüşür mü? Normal dikme gibi olur mu? Düşünceleri kafamızı kurcalıyordu. Bugün tam bir ay oldu. Fasulyelerimiz tutundu. Kol atmaya başladı. Yarın bunlara sırık vuracağım inşallah. Normal dikimden hiçbir fark olmadı. Biz bu arada süre kazanmış olduk. Demek ki bir takım şeyler mecburiyetlerle denediğimiz işlemler bize bazı kolaylıklar da sağlayabiliyor. Tabi sadece bu karık değildi. Biraz sonra o bölüme de geçeceğiz. Damlama sulama yaptığım yerde de aynı işlemi uygulamıştık. Orada da başarılı netice aldık. Bu bir aylık süre içerisinde gayet normal bir gelişim gösterdi. Hava çok ısınmadı İstanbul'da. Hala serin. Bugün itibariyle de serin. Ama e, gene de fasulyemiz çok sıcak sevmeyen bir bitkidir. Ilık havalarda gelişim gösterir. Gelişimini gösterdi. Normal boyutlara ulaştık. Burada bir sıkıntımız olmadı. Yani şu ispatlanmış oldu. Dışarıda çimlendirip de zaruret varsa toprağa da aktarırsak yine aynı netice alacağız. Toprakla kök tutunacak. Normal içeride çimlenme gerçekleşiyormuş gibi gelişmesine devam edecek. Bunu anlamış olduk. Şimdi diğer bölüme de geçip bir bakalım. Damla sulama olan bölüme. O bölüme geçmeden önce şurayı da bir göstermek istiyorum. Burası da Arefe günü, Kurban Bayramı Arefesi günü toprağa aktardım. Bunlar da yine dışarıdaki çimlenme olan fasulyelerimizden. Bunlarda bir sıkıntı yok. Toprakla haşır neşir hemen anında oldular. Ve üç günlük, dört günlük, beş günlük süreç içerisinde de hemen gelişmeye devam ediyorlar.
Bunlar çok yeni ama bir sıkıntımız olmadı. Toprağa koyduğumuz anda gidiyor. Demek ki bu yöntemi uygulamak istersek çok rahatlıkla netice alabileceğiz arkadaşlar. Bu iki karıkta Kurban Bayramı arifesi günü diktiğim, aktardığım bölüm. Şimdi hep beraber damlama sulama parselinin olduğu kısma geçiyoruz. Bu sırık fasulyelerin olduğu bölüm cinsi de Bilecik pazar yeri boncuğudur bunlar. İlk aktarma yaptığım fasulyelerdi. Paylaşımda görmüşsünüzdür. Sırık olanlar çok daha hızlı bir gelişim gösterdiler. Bu bir aylık süre içerisinde neredeyse çiçek açma aşamasına geldiler. Aynı yöntemle dışarıda çimlendirdiğimiz Alperen kardeşimin tanımıyla ön ekim yaptığımız fasulyelerimiz bunlar. Herhalde Alperen Bey'in tanımı tarım literatürüne geçecek ön ekim tabiri. Burada gelişim gayet güzel oldu. Hiçbir sıkıntı olmadı. Toprağa bıraktığımız anda kaldıkları yerden devam ettiler. Bu kısmı takiben daha sonraki süreçte belki bu bir ayını doldurmadı ama bu kısımda ergan oturak fasulyelerinin olduğu bölüm. Yine aynı yöntemle çimlendirdiğimiz fasulyelerimizi buraya dikmiştik. Buradaki fasulyelerimizi de devam ediyorlar. Aralarında belki bir hafta falan fark vardır. Kalmıştı. Bunlar oturak barbunyalarımız. Bir de bu da yirmi günlük falandır yaklaşık.
Yaptığımız denemeleri ki e, bu YouTube kanallarında çok sık görüyorum. Bir şey anlatılıyor. Tabi devamını göstermediği için e, takipçiler ne olduğunu, onun neticesinin nereye ulaştığını bilemiyorlar. Başlangıçta bir şey anlatılıyor, öyle kalıyor. Biz tabi öyle yapmayalım dedik. Yaptığımız uygulamanın neticesini yine siz arkadaşlarımla paylaşmak istedim. Ve neticeyi de hep beraberce görüyoruz. Demek uyguladığımız yöntem tutuyor. Ha, yapılır yapılmaz ayrı bir konu. Yapmak isteyenler için başlangıç şekliyle ve neticesini biz paylaşalım. Karar sizlerin olsun. Şu kısımda yine ergan oturak fasulye ama bunu çok az torfun içerisinde tuttum. iki gün, üç gün tuttum. Çimlenme başlamıştı. Arefe günü gene bunu da ocaklara bıraktık. Damlama suyu vermiştim. Bugün gene bir su daha veriyorum. Hemen patlamış zaten. Bu dört günlük süre içerisinde, beş günlük süre içerisinde. Bunları torfta çok fazla büyütmeden hemen çimlenir çimlenmez aktarma fırsatımız oldu. Biraz da tabii zamanlama işimizle alakalı oluyor. Zaman bulup bulamamakla alakalı. Netice itibariyle arkadaşlar dışarıda çimlendirip toprağa indirdiğimiz, Alperen Bey'in tanımıyla ön ekim yaptığımız fasulyeler tutuyor, netice veriyor, çimleniyor. Yapmak isteyen, uygulamak isteyen arkadaşlarımız gönül rahatlığıyla uygulayabilirler. Hepinize bol bereketli sezon diliyorum. Ürünleriniz hastalıksız, sağlıklı olsun inşallah. Bol olsun. Hoşça kalın. Gelecek videolarda görüşmek dileğiyle.